Ne mutlu Türk'üm diyene.
Haydi oğlum Popescu.
Türkiye'deki Suriyelilerin şansına.
<laughs>
Ama böyle duyunca heyecanlanıyorum ama ya.
Ama şu an ne kalmış.
Aa!
Oy!
<laughs> Maske aldım.
Ulan şu bana çıksa var ya.
Kafası.
Beyto bir tane benim için dediğim gibi açacaksın mı?
He, açayım kanka.
Anasını satayım şu maskaranın güzelliğine bak.
Beyto ama önce şeye gir.
Animasyonu geç yap vur.
Şeye gir önce. Ucu alma yerine gir. Alacak gibi yap ama alma.
Yok ya bu hep rivayet ya. Siz Kıbrıslılar ne yapıyorsunuz?
Ta <laughs> Hadi söyle. Seni deniyorum Uğur.
Beyto animasyonu geç yap direkt vur. Önce bir tane tekli aç.
Bir tane tekli açayım.
Evet sonra animasyonu geç yap.
Oğlum.
Tamam animasyonu geçe bas alttan. Geç var ya sağda.
Al.
Aynen. Şimdi onunla bir tane vur.
Direkt.
Aynen.
Direkt çıktı.
Oğlum çantayı aldım ben ya.
Ben çanta istedim diye dedim. Tamam ben benim şansım bitti.
<laughs>
Aleykümselam Punhan hoş geldin. Takip ederseniz çok mutlu oluruz. İşteki arkadaşlar.
Aa abi şimdi, şimdi direkt
Hadi bunu Utku'ya aç ya.
Hadi bu hadi bunu benim şansıma aç hadi.
açılacak kula.
Ge- ama geçsiz geçsiz.
Dur şurada bir tane klas sandık neyi varsa şunu bir kaldırayım.
Evet evet orası bitiyor Emre. Orayla sözleşmemiz bitiyor.
Üstte parçacık var, onu açıp kullanabilirsin.
Dur. Şunu kaldırayım mı? Şuna basayım belki.
Heh, kaldır.
Berat hoş geldin.
Şaşırdım mı? Asla.
Abi on P ya.
Ya bir şey yok, bir şey yok.
Aynen.
Görüyor biz.
Aynen aynen doğru söylüyor bak Bozkurt Emre.
dokuz kaldı.
Aa başka bir totem.
Tamam.
Dur bu sefer Hüseyin abim dediğini yapacağım.
Hadi vur vur benim şansım hadi.
Şunu alacakmış gibi yapacağım. Sonra kapatacağım.
A- alınca gelen pişmanlık.
Eyvallah teşekkür ederim sana da.
Buraya geleceğim. Buna basacağım. Şöyle yapacağım. Hop hop. Bismillahirrahmanirrahim diyoruz. Ve basıyoruz.
Ya hadi.
yirmi defa çıktı. Yeter daha.
Aldın o destansı seti.
Oğlum.
Hep boya çıkıyor ya.
Hadi dönüp dönüp durma.
Neyse boya da lazım olacak.
Hadi oğlum. Oo, aa.
Beyto neyin peşindesin?
Abi maskara istiyorum ya.
Emre.
E tamam o elliliği bir tane çıkarsa boşuna daha fazla basma oğlum.
Neye basacak ki abi?
Bunu seksen iki ya, onu sen bir yüz yap. Ondan sonra iki tane ellilikten çıkarsa bırakırsın.
Öyle yapacağım. Aa maskarayı seviyorum ya.
Şak. Haydi oğlum ver.
<laughs> Ulan bir parça bile ne kadar dönüyor anasını satayım.
Hadi oğlum ver.
Gerçekten çok şey ya.
Hadi oğlum.
Çok şerefsizsin P U B G Mobile.
Hadi oğlum. Bu çocuk. <clears throat> Küfür etmedim.
P U B G Mobile yöneticilerin hepsini bütün o büyük binalar girsin.
Duymadınız.
Tekli vur yüz olsun.
sekiz tane tekli aç gitsin ya.
Oğlum maske de bari seti ver de silah vermiyorsun da.
Ha. sekiz tane tekli açsana.
Buz Diyarı seti var galiba onda ya. O maskara istiyor.
Silah, silah da istiyorum, seti de istiyorum.
Onunla onunla.
La, versin abi.
Yayından Bozkurt demiş Buz Diyarı setine bassa daha mantıklı demiş.
Geldi.
Aha ça çanta yoğdu aldım.
Harbi.
Ya şu ellilikte
Oy!
Aha
çıkarsa ay
A!
parça da verdi.
materyal geldi.
Oy!
Ay dolu dedi ya.
Ne oluyor ya?
Oy!
<chuckles> Bu bug'a mı girdi?
Ay.
Ne oldu? <chuckles>
Ay.
Uğur abi
Bozuldu.
Hadi maskara.
sen hep P U B G'ye sövelisin.
Maskara.
Oy!
Aha!
Lan!
Maskara.
Ya abi!
O o maskara değil ya, değil ha.
P U B G Mobile senin ben
Değil mi?
A, yok
gelmiş.
<laughs>
yok çakması abi. <chuckles>
Üst taraf Barcelona, alt taraf Galatasaray.
Abi!
Bu ne böyle?
Beyt abi. Beyt abi.
Efendim.
İki tane ellilik şey al, sonra bence Buz Diyarı'nın olduğu sete git. İşgalci setini alırsın.
Aynen burada verirse maskarayı hiç basma.
Aynen verirse aynen.
Yani iki yüz U C bir de orada.
Bu Mehmet Akif senin şansına dostum.
Evet bekliyordum.
Boyayı işaretle boyayı.
Buraya gelmeyecek.
Abi U
Oğlum U M P'ye bastım
Ya Allah.
C işaretli U M P verdi.
geldi lan.
Şimdi maskaraya bas abi.
Ama bas maskaraya. <chuckles> Hadi oğlum ver maskarayı.
Yaz.
Hadi be.
E bu da güzel be.
Tamam, ben, bence boş ver. Bence boş ver. Senin Buz Diyarı'nın da zaten oğlum.
Abi boya vermedi. Onu on.
A- Aga maskaraya niyetlendiyse adam devam etsin bence.
Bence de. Adam maskara istiyor.
Abi
Set istemiyor ki.
Maskarayı direkt yükseltecek zaten, o kadar materyal olmuş.
ya kaç tane materyalim var bakayım.
P U B G'ye çubuk sokun.
A
Maskara sevgisi var işte.
yedi.
Hesabı full zaten.
La
yedi. Bir iki daha çıkar.
Yedi.
Deniz küfür mü ettin? Orayı yıldızlamışlar. Arkadaşlar hoş geldiniz. Twitch'ten de takip
Bismillahirrahmanirrahim.
Vurun diyor.
edelim.
Eşek gibi verecek.
Artık versin ya. Vallahi bak. Çok. Aha Ömür sana çıkmış benim çekiliş. Hadi iyisin.
Bana mı çıktı?
Ömer Coins'i bana at. Ömer benim yayınlarım.
Hadi oğlum ver.
A, öyle bir şey yok.
Ömer nasıl öyle bir şey yok Ömer?
<chuckles>
Abi bu elbiseyi alırım senden.
Hadi oğlum.
En altta, en altta, en sondan ikinci bak. En
Yok
Oo çok iyi.
sondan en sondan ikinci bak.
geldi bir materyal daha.
Dön, bak verdi. Allah kahretsin.
Oğlum çok iyi lan. sekiz oldu oğlum.
Allah hoş geldin.
Boş geçmedi abi. beş yüz kırk U C bir materyal parası zaten.
Bir daha geliyor. Haydi oğlum.
Hadi tüm Kıbrıslılar şansına.
Yani
Kıbrıs Halk
Hadi inşallah.
sıçtın şimdi.
Partisi şansına.
Hadi be oğlum.
Yok abi yok.
Abi bu Kıbrıs
Bari materyal neyim anasını satayım ya.
Oğlum artık ver bir şey. Yes. Kim?
Ya onda bile dönülür mü anasını satayım.
Zorluyorum.
Bismillahirrahmanirrahim. üç, iki, bir. Yozgat altmış altı.
Abi bu değil de bundan sonraki benim şansıma, tamam mı?
Tamam. Evet, soğuk çay. Ama bak.
Bak piçe ya. Piç gibi ya.
Ya çok verdi dedi. Bir, bir süre bir şey vermeyecek bellidir.
Tamam izle şimdi sen izle. Ben totem falan istemiyorum. Ben direkt vur. Direkt.
Para bitti, aşk bitti.
<laughs>
Ya bu kadar dönme ya şey için, boya.
Vallahi ya.
Bir saat dönüyor dönüyor boya veriyor sonra.
Ne boya için değil. Şu şeyde bile dönüyor anasını satayım ya.
Bir daha bir daha benim şansımı açma. <laughs>
Utku.
Efendim abi?
Utku terk et burayı.
Okudum mektebin.
<chuckles>
<laughs>
Senin ben merhametin diyecektim, yanlış dedim.
Senin merhametin ya. O da var. Var klasik vuruyorum oğlum. Belki para gelir lan.
Bulgar çıkarsa gider ağlarım Allah aşkına.
Abi ben buz diyar çıkardım biliyor musun?
<laughs>
Böyle tekli onu deniyordum deniyordum çıktı.
O elli tane kırmızı pa- Ay Allah kaç tane? yirmi beş tane. yirmi beş çarpı bin iki yüz. Of Beyt abim.
Bak M dört yüz on altı geliyor hem de buz diyar hop. Geliyor geliyor izleyin.
Başka yoktu zaten <laughs> orada.
Bak hop. Ana!
Oldu. <laughs> Korkma.
<chuckles>
Bir heyecanlandır. <laughs>
Uğur abi heyecandan gitti valla. Devam.
Döndün tekrar şansı gördüm.
Hadi Ömer abinin şansını hadi bakalım.
Ya bak Ömer kesin çıkacak.
Haydi Ömer abi. Haydi Ömer abi. Haydi Ömer abi. Haydi.
Ömer abi mi?
Tezahürat yani.
Geldi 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 geldi.
Araya ben ayrılıyorum.
Geliyor.
Sövmeyin sövmeyin ayrıldım.
Böyle çok boya gelirse gelir.
Burayı terk et. Burayı terk et.
Gelmez.
Ya
Ya.
Be
Abi şunu verme artık
aynısından ver.
Abi Beyt abi iki buçuk kilo bıraktı.
ya. <chuckles>
<laughs>
Aldım.
İşte bu.
Aha.
Nasıl
Ömer
Abi.
vurdu?
işte <laughs> aldık lan.
<chuckles>
Abi paylaşacağım artık yeter ya.
<chuckles>
Ömer bu senin şansın ha. Lan Uğur neredesin?
Onun yayın da gitmiş herhalde, elektrikler gitti.
Bura bura.
Biri sohbete yayın gitti yazmış.
Ya abi Van'da sıradan bir yaşam işte.
<chuckles>
De, bak o
Tamam da e,
Kaç kaçak elektrik gitti.
abi
ne kadar yükseltebiliyorum baksana.
<chuckles>
bak abi Uğur gidince bak maskara çıktı. Demek ki problem maskarada değilmiş.
<laughs> Bir yükselt ya şunu hemen kaç yapabiliyor.
<chuckles>
sekiz oldu. Günlüğünü aldın mı?
Öyle.
Dört yapar herhâlde.
Haftalığını.
Ay.
Hatta dur abi şuradaki beş yüz kırkı da alayım. Boşa gitmesin değil mi?
Aa.
Ömer abi öldüreceğim beni Ömer abi.
Neredeydi lan o?
Ya üstte, en üstte, en üstte.
Burada değil miydi o?
<laughs> Orada en
Şurada mıydı?
İşte.
üstteydi.
Ee, Yok yok.
Ya deminki ilk girdiğin yere git.
Free'ye bas, free'ye bas bak. Free, free yazıyor ya, oraya bas.
Ha, en üstte işte.
İn aşağıya biraz.
Henüz.
Yok yok yukarıda.
La en üstte ya.
Bir alttaki, bir alttaki.
beş yüz altmış sekiz yazan ya.
Bir alttaki.
Hani oğlum? Şu mu?
Heh, heh.
Ha?
Lan boyayı vermiyor le.
Hani oğlum. Tam dokuz materyalin oluyor galiba.
İkisini de birlikte veriyor.
Evet.
Evet abi dört seviye yapabiliyorsun şu anda maskarayı.
Ha, tamam.
Tam şu anda.
Öldürme öldürme mesajı açılıyor. Ah, dur yalnız silah seçmek de oğlum.
Açılıyor açılıyor tam şu an.
M dört. Gel aşkım. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle bir. Şöyle iki.
Yani bunu beş seviye yaparsın artık değil mi Beyt abi?
Yok yapmam. Şöyle dur.
Niye beş seviyeye bak, beş seviyeye bak.
Asil beş seviyede silah silah alıyor.
Aslı harbi. Beşte beş.
beş seviye yapmadım be anlamı kalmaz.
Ah, maskara oldu belli bile olmaz.
Şş, oğlum.
Dur.
Kalanı da şuraya gireyim mi la?
Hayır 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 hayır. Şey var.
Burada bir silahın var mı senin, çıkkın bir silah?
Burada hiç silah çıkmadı.
Burada yok yani çıkanlardan.
Burada bütün setleri aldım. Şunlar her şey dahil.
Abi tam silahın var mı?
Silahların hiçbir çıkmadı.
Tamam, diğerinde dene.
Yok.
Materyale dönüşür en azından ne çıkarsa.
Aynen aynen. Diğerinde U M P, A U G, maskara hepsi çıktı sana.
Sana şu an materyal lazım.
Aynen aynen.
Burayı mı de şey yapayım?
Evet evet.
Tabii canım. Hepsi var ya, çıkanlara materyal olacak.
Hem de beşi de var harbiden.
O zaman şekil şukul yapmanın bir anlamı yok.
Şansına bir, mat bir tane maskara atsa şansına üç materyal yapar.
Aynen. Kanka maskara çıktı.
Aynen öyle abi.
Uğur.
Belki bir daha atacak yani, bilemem.
Çıktı çıktı. Oy!
Onun
Al işte bak.
Aldık.
Tertemiz. Bir destansız daha.
Aldık.
Seti de aldık.
Oy!
Al.
Oy.
Bu var mıydı sende?
Yoktu.
Yok yokmuş. Olsa materyale döner.
Yapma be.
üç materyal verdi harbi.
Ol, olsa harbi üç materyal.
Alo.
Sıkıntı yok abi, daha altı altı tane onlu vurabiliyorsun tam.
Allah'ım daha kayıttaymışım. Çok iyi.
altı onlu daha, hadi bakayım.
Allah'ım. Kurban olduğum Mevlam.
Hadi Beyt abinin şansına hadi bakalım.
Şimdi bir Scarlet daha geliyormuş.
Üh!
Bir an hiç dönmeyecek sandım.
Ben de.
Tamam şimdi Mehmet abinin şansına.
Yapma. Ben inanıyorum M on altı çıkacak, materyale dönecek.
Hadi inşallah. Al döndü.
Ha materyal.
Oh güzel.
Bir, bir materyal geldi.
Bir materyal geldi.
Bir de avuk mavuk atarsa bir tane daha gelir yani.
Gelmez de. Hadi oğlum ver lan.
Hadi lan. Neyse.
Tamam, tamam.
Buna da şükür.
Benden bir materyal baba.
Tamam bu da
Yeter.
Abi hepsini aldım lan bunun.
Hüseyin abinin şansına olsun.
Hepsini aldım.
Bir de işte silahlardan bir daha çıkarsan mükemmel olacak.
Ve verirse güzel işte.
Haydi Hüseyin abi.
Hüseyin abimin şansına bu. Hüseyin agam.
Hadi bakalım.
Ya sıçtın şimdi.
<laughs>
Yani Hüseyin abi.
Dedik sana.
Adam boşuna dememiş.
Ömer abi senin şansın olsun benim şansım seç. Sen mi ben mi?
Adam adam biliyormuş ya.
Yo, bana bir kere maskara çıktı, daha çıkmaz.
Abi hepsini aldım
Sen bir
Tamam Ömer
ama.
daha bana aç.
abinin şansına. Ömer abinin şansına. Dur ya.
Vur bir daha elli de olsun.
Ömer ya. Bu Ömer abinin şansına hadi bakalım.
Abi Ömür abinin şansına ya.
Hmm, geldi sana.
Haydi oğlum bir silah ver. Haydi oğlum. Haydi Popescu. Ya.
Ama bir silah daha vermen lazım be.
Hadi ver ya. İyi.
Hı,
Güzel, materyal
Materyal güzel.
parça verdi.
da iyidir. Şimdi bir silah atması gerekiyor. Bir silah atarsa e, Scarlet'e maskara, M on altı
Aynen şimdi bir şimdi bir M dört Scarlet falan.
elliliği vur önce.
Nokta vurursa çok iyi olur.
Materyal yapıyormuş yanında. Güzel.
bir
İyi, iki
Tamam.
materyal daha.
materyal oldu abi.
Bu, bu onlu benim şansıma. Hiçbir şey çıkmayacak muhtemelen.
Tamam, şu an üç materyal var.
Hadi bakayım.
İki tane kaldı. Hadi be.
Hadi oğlum.
Geldi geldi o geldi.
Hadi oğlum ver la iki tane de vallahi. P U B G bir güzellik yap oğlum ya.
Öyle bir döndü, ben dedim bir şey verdi ha.
Ver bir maskara gidelim.
Vallahi bak maskara da razıyım.
M on altı eder azıcık ya. O da üç materyal yapıyor.
Abi bir daha, bir daha benim şansımı açmayın.
Utku senin okuduğun mektebin
Bir daha benim şansımı açmayın abi.
<laughs> Son şey.
son hakkımız ha.
Abi son şans.
Vallahi.
Bence bırak onunla da Royal Pass'ı aç.
Bak kesin diyorum size Scarlet'e verecek.
O, o da güzel tamam. üç materyal yapıyor.
Ya.
Ya iki tane birlikte atsa olur, fark etmez. Versin de ne veriyorsa versin. Yapma gülüm. Allah belanı versin ya.
İstemiyorum verme la. Oy!
İşte bu be.
Oy.
İstemiyorum.
<laughs>
İstemiyorum.
Ne?
Abi istemiyorum.
Lan ne oluyor?
Abi istemiyorum ya.
<laughs>
Alsın lan alsın.
Çok bok.
Oğlum.
Oo.
<laughs> İstemiyorum dedik sonra verdi.
Aga. Ne verdi lan öyle?
Allah'ım ya. Oo, helal
Tam
Oğlum oğlum oğlum.
olsun abi.
beşinci de bir küfür ettim.
<laughs>
E tamam altı, yedi, sekiz. Scar'ı da getirin dört seviyeye.
Abi açtık.
Vay amına koyayım ya.
Gelmez mi Scar dört seviyeye şimdi?
Ya, al
Çok garip.
Yok gelmez abi.
maskara bir beş yapsın ya. Gelmiyor.
Mehmet abi bu bir işaret olmalı. Bence basmalısın. Buz diyarına atmalısın gibi. Ne diyorsun?
<laughs>
Ya hiç işim olmaz Utku.
Basıyor.
Bence
Oha.
Tamam bunu
Lan nasıl?
Bir Nisan sürprizine bak bir.
beşledik abi.
Bir Nisan sürprizine bak.
Oldu beş.
Kaç tane istiyor abi merak ettim.
O yedi istiyor herhalde.
yedi mi?
altıdır herhalde.
Bence altıdır ya.
Yok abi iki buraya üç buraya yok kurtarmaz. Sadece ben şurayı açabiliyorum.
E senin Scar'ın yok mu zaten? Scar'ın var.
Scarlet var mı yükseltilmiş?
Benim skarım var evet.
Var.
Aha bu var.
Tamam o zaman o zaman ne gerek var ya?
E gerek yok buna o zaman.
Aynen öyle.
Hiç gerek yok abi. Senin güzel de yani.
Avugum yok.
Başka bir silahım vardı ya. O hangisini istiyorsan ona bak.
Ya da ya Groza ya Avuk.
Groza'ya yetiyorsa Groza'yı dörtle.
Groza Groza Groza'yı yap bence direkt.
Aynen yetiyor.
Bak bu bir.
Yap yap.
Tamam burayı bunu da açıyorum.
Yetiyor yetiyor. Groza'yı dört.
Evet abi hesabın on üç K oldu ben sana diyeyim yani.
Yani yedi seviye M dört.
Beyto bu bu bir ara senden uçurdukları hesaptı.
Evet abi o hesaptı. Geri kurtardık çok şükür.
Güzel.
Abi şunun güzelliğine bakar mısın ya?
Abi maskara çantasını giyebilir misin sana zahmet?
Olmaz.
Abi bir şey söyleyeyim mi? Bak hesapta hem mumya hem maskara seti hem maskara altı seviye mi? beş seviye.
Oğlum ma Aha, maske var.
Maskesi maskesi. Of.
Bu